Çocuk'ta Korkak dizisi gösteriliyor. Doğru cevabımızdır sevgili hocam. Pekala. Çarşamba Türk T V'de dizi oynandığı bilindiğinde pazartesi ve salı hangi kanal dizi oynadığı kesindir. O zaman T V beş ve Anadolu T V olmak zorundadır. Cevabımız Edirne'dir. Gelelim deneme ikinin ikinci grup sorusuna hocam. Şimdi seçim zamanı, seçim var. Oy kullanmaya gidiyoruz. Aynı apartmanda oturan on kişi seçim zamanı bir liseye oy kullanmaya gidecektir. Sandıkların bulunduğu sınıflar Atatürk büstünden hareketle yönerge ile verilmiştir. Bu yönergeye göre Atatürk büstünden hareket eden bir kişi saat yönünün tersi. Dikkat, dikkat, dikkat.